X cemaatine tabiyim. Yani herhangi bir cemaate tabiyim. Her gün yarım saat süren rabıta ve tesbih çekme olayım var. Eşim bu konuyla ilgili hiçbir ayetin ve hadisin olmadığını, hatta rabıtanın bir gizli şirk olabileceği konusunda endişesi olduğunu, bunu yapmamam gerektiğini, kocaya itaatını farz, rabıtanın ise ne farz ne de sünnet olduğu hususunda bana baskı yapıyor. Bırakayım mı, devam mı edeyim? Rabıta diye bir şey var mı? Şimdi bu hanım abla eşinden kendini kurtaracak, beni tenkit mikrofonlarının önüne atacak. Kardeşimizin, ablamızın eşi keşke tesbih kelimesi istisna deseydi. Tesbih, Kur'an'ın suresinin bile ismidir. Sebbih isme rabbikel a'la. Tesbih başka, rabıta başka şey. Rabıta nedir kardeşler? Rabıta, X Müslüman diyeyim ben de şimdi. X Müslüman gözlerini kapatıyor. Onun bir şeyhi var. Y diye bir şeyhi var diyelim. Gözlerini kapatıyor. O şeyhinin resmini, cismini, tesbisini, bir şeysini gözünün önüne getirmeye çalışıyor. Bunun gitgide onu Allah'a yaklaştıracağını varsayıyor. Tasavvuf denen kavramın çok büyük oranda, tamamında denebilecek bir oranda bir uygulamadır bu. Var olan bir uygulamadır. Dolayısıyla İslam ümmetinin tarihten beri, yaklaşık 700-800 seneden beri, şimdi de çok önemli bir bölümü tasavvuf erbabıdır. Hasan el-Benna gibi muhteşem bir şehit bile Halveti tarikatındandır. Tasavvuf erbabıdır. Dolayısıyla Hasan el-Benna rabıta yapar mıydı, yapmaz mıydı bilmiyorum. Ama tasavvufta rabıta var. Başka türlü diplomayla, puanlamayla müridi kendisine bağlayamaz şeyh. Bunun mantığı şeyhi müridin gözünde önüne geçilmez. Emredince her şeye itaat edilir düzeyine getirmektir. Özet olarak söylüyorum. Şimdi bu bacımızın eşinin söyledikleri doğru. Kur'an'da, sünnette, İmam-ı Azam'ın mezhebinde, Ahmet bin Hanbel'de, Malik bin Enes'te, İmam Şafii'de rabıta denebilecek bir şeye direkt işaret bile yoktur.
Kur'an'da yoktur. İşte şurada bir ayet vardı, o ayeti kaldırsan altından bir taş çıkacak, o alttaki taşın kenarında bir yazı var, o yazıyı okuyunca bu formülü çözersin türünden çok uzaklardan, dağlardan getirilmiş meyve suları var. Onlardan olabilir ama Kur'an'da böyle bir şey yoktur. Binaenaleyh bu Kur'an'a aittir, sünnete aittir sözünü kabul edemem. Ama şirktir sözü de çok ağır. Çok ağır. Yani müşrik Hasan el-Benna'yı hayal edemiyorum ben. Neuzubillah. Müşrik. Çünkü şirk bilerek Allah'a ortak koşmaktır. Yani buradaki pozisyon şeyhin ya da o silsilede kim varsa onun bir tür saygınlığı sayesinde daha iyi tefekkür etmeyi sağlamak olarak görüyorum ben bunu. Buna şirk demek batıl. Çok tehlikeli bir söz. Çünkü şirkten ötesi yok. Şirk ölüm demek. Sonu yok. Le zulmün azim. Korkunç bir günah şirk. Bunun sonu yok, arkası yok. Ama Kur'an'da da yok. Dolayısıyla bu bir içtihat, bir güzel görme, sonraki fukahanın deyimiyle bid'at-ı hasene diyelim biz buna. Fakat ibadettir. Bu da peygamber sünnetidir diyen Allah'tan korksun. Rabıta için ashab-ı kiramın yapmadığı bir işe kimse sünnet diyemez. Ashab-ı kiram rabıta yaptılar ama cephelerde. Kur'an-ı Kerim'de rabıta ayeti var. Açın tefsirinde rabıta dediği şey cephelerde bekleyin ha, evlerinizde oturmayın diyor Allah Teala. Bu o kelimeden çalma kalem yapılan bir yorum bu. Çok yani iki uç uygulama çok yanlış. Rabıta namaz gibidir diyorsan sapıklık bu. Rabıta şirktir diyorsan bu da sapıklık. Yani milyarlarca Müslüman müşrik de beyefendi bir sen misin cennetten çıkmış biri? Müslümanı itham ederken çok dikkat etmek lazım. Birbirimizi günah açısından eğrisin büğrüsün diye tenkit edebiliriz ama şirk ölüm. Ölüm bu. Yani şirkten ötesi yok. Hangi günaha girecek şirkten başka? O zaman müşrik karıyla niye oturup kalkıyorsun? Bir de bu soru sorulur insana. Eğer böyleyse. Burada yani genel rabıtaya bakışım benim şahsi olarak bu. Hanım ablamıza tavsiyem, eşi doğru söylüyor. Perşembe orucundan, pazartesi nafile orucundan da değerli değildir rabıta. Perşembe günü oruç tutmak bile kocanın iznine bağlı.
Yani öğle namazından sonra kılınan sünnetten de değerli değil, değil mi rabıta? Hadi diyelim kabul ettik. O zaman bir Müslüman olarak eş ilişkisini koruması açısından eşine itaat etmesini, hele eşi namazlı niyazlı birisi ise bu husustaki eşinin uyarısını kabul etmesi gerekir diye düşünüyorum.